Efendim sizi tanıyabilir miyiz? Herkes tanıyor gerçi ama.
Ben Ayvazın Ali lakabıyla anılan Ali Başaran'ım.
Evet.
Bu Kırşehir'i 38 milyon kişiye tanıtan Avrupa, Türkiye Cumhuriyeti içinde yaşayan bir vatandaşım, sanatçıyım, saz keman çalarım, bütün enstrümanları çalarım. Bu dünyaya tesadüfen geldim, mecburen yaşıyorum. Yaşayıp maşarken 64 yaşına geldim. Bugün de doğum günüm. Siz beni yakaladınız. Bütün dünyaya selamlar, sevgiler iletirim, saygılar iletirim. Bu mutluluğuyla yaşamayı isterim. Memleketimiz şu Kırşehir, Ozanlar Diyarı, Neşet Ertaş'ın Bozkır memleketidir. Bu memleketi, Kırşehir'i haritada yani büyüten, Kırşehir yapan sanatçılarımız Muharrem Ertaş, Neşet Ertaş, Çekiç Ali, Ayvaz Başaran, Bektaş Akdoğan, Ozanlar Diyarı'dır bura. Sonra da işte biz geldik onların şey olarak sonundan gelen sanatçılar olarak bizler çekirdekten yetme esas abdallar lakabıyla anılan sanatçılarız. Radyolarda, televizyonlarda zaten bizleri görüyorsunuz. Bu şirin Kırşehir'imize yine sevgiler, saygılar iletiyorum. Sayın Valimize, Emniyet Müdürümüze, belediye reisimize, hepsine selamlar ederim. Milletvekillerimize. Ben Ali Başaran bugün doğum günüm olduğu için sizlere bir de fıkra anlatmak isterdim. Fakat şu an biraz rahatsızım. Beni bağışlayın. Hepinize, bütün dünyaya selamlar, sevgiler, saygılar. Teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Efendim, Abdallık geleneğinin son temsilcilerinden birisiniz. Nasıl başladınız bu geleneğe?
Abdallık geleneği, bizler Alevi toplumuyuz. Bu ta Horasan diyarlarından bu taraflara kadar taşınıp göçüp gelen abdallardanız. Bu çok derine gider. Abdal deyince Pir Sultan Abdal var, Kaygusuz Abdal var, Balım Sultan Abdal var. Bu abdallık geleneği işte bu insanlardan gele gele bizler de bunu omuzumuza alıp taşıyoruz. Çok teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.
Nasıl başladınız onu öğrenmek istiyorum açıkçası ben.
Bizler nasıl başlayacağız? Bizler böyle işte babalarımıza bakıp babalarımızın sanatına baka baka bu işleri öğreniyoruz ta küçük yaşlardan.
Bunu biz bir ekmek kapımız olarak yapıyoruz. Öyle zevken değil, biz sanatçıyız. Bütün dünyaya bunu duyuruyoruz. Biraz önce de anlattığım gibi Aşık Said'den, Seyfullah'tan, Muharrem Ertaş'tan, Neşet Ertaş'tan, Çekici Ali'den, Hacı Taşan'dan, Bektaş Akdoğan'dan bu ozanlar diyarını sırtımıza alıp götüren son taşıyıcılarız. Hepinize sevgiler, saygılar iletiyorum efendim. Teşekkür ederim.